Herkese merhaba. Malum video serimin yedinci bölümüne gelmiş bulunuyorum. Bugün terazi çocuklarından biraz bahsedeceğim. Ee, konuya girmeden önce bir e, hatırlatma yapmak istiyorum. Ee, yani bütün genel, bütün burçlar için söylüyorum veya bütün burçların çocukları için. Yani e, çocuğunuzda burçsal özellik olarak e, gördüğünüz e, şeyleri bir problem olarak görmemenizi öneririm. Bunu bütün burçlar için söylüyorum. Yani aksine bu e, özellikleri nasıl destekleyebilirim? E, benim de zaten bu video serisinde yapmak istediğim şey e, bu aslında. Sizin de bu şekilde yaklaşmanız iyi olur. Onu bir söylemek istedim. Çünkü yani e, <laughs> burçlar da biraz geyik olacak ama bir buket çiçek gibidir yani. E, yani arketipsel özellikleri, yılın hangi bölümünde e, doğdular, hangi enerjilerin etkileri altında doğdukları, e, bunu bilmek lazım. Bunu anlamak lazım. E, ona göre e, özelliklerini desteklemek lazım ki o buket çiçek e, güzel şekilde gözüksün. <laughs> Biraz geyik oldu ama. E, yani şöyle de diyebiliriz. Yani burçlar her ruhun e, kendilerini o şekilde o bedende deneyimleme şekilleridir. E, her burçta farklı şekilde e, deneyimler e, ruhlar kendilerini. Onun için bunu e, desteklemek lazım. Yani e, bu video serisindeki amacım e, burçsal özellikleri problematik olarak görmekten çok onlar nasıl desteklenir onu anlatmaya çalışmak. Şimdi terazi burçlarının, terazi çocuklarının e, en büyük takıntıları diyelim adalet, denge, güzellik e, yaklaşımlarıdır. Yani bu, bu kavramlara çok önem verirler. Onun için bunlar desteklenmeli mesela ilk baştan. Yani maskülen bir burçtur, eril bir burçtur. Ee, Venüs'ün, Afrodit'in yöneticisi olmasına rağmen. Ee, genelde Venüs aşkla e, özdeşleştirilir. E, ama aslında e, daha çok vurgu yaptığı konular adalettir, dengedir, e, uyumdur. E, bunlar önemli özellikleridir Afrodit'in e, klasik astrolojide. Eski Yunan'da da e, yani evrenin, e, evrensel düzenin e, yapılanmasını ifade eder e, terazi burcu. Yani e, kendi evinizde nasıl Feng Shui uyguluyorsunuz? E, yani dekore etmek için nasıl daha uygun olur, ruhuna uygun olur, enerjiler e, kolay akar gibi. Terazi de evrenin Feng Shui'si gibi bir burçtur. Harmoni önemlidir yani. Harmoni kelimesinin içinde bile yani e, Horus ve Moon vardır. Yani Horus güneş, Moon e, ay. İkisinin bir araya gelmesi e, uyum getirir. E, hatta hormon kelimesi bile öyledir yani vücutlardaki, vücuttaki. <laughs> Neyse. Yani hem bir fonksiyonellik vardır hem de estetik e, e, durumu vardı. Yani etrafımızı hem e, fonksiyon olarak fonksiyonel olarak ne kadar e, doğru görebiliriz hem de estetik olarak nasıl doğru görebiliriz. Terazilerin derdi budur yani. Mesela Jüpiter yani yayın yöneticisi e, bunu büyük kuramlar halinde sembolize eder. Venüs daha çok estetik e, taraflarını temsil eder. Düzenin, büyük düzenin yani. Yani düzen, simetri e, gibi temalar e, Venüs'ün temsil ettiği alanlardandır. E, bir de yani sadece fiziksel ve e, tensel güzellikler de değil. Yani dediğim gibi toplumu bir arada tutan adalet, eşitlik e, gibi konular teraziler için önemlidir. Bir de yani neden önemlidir? E, Venüs yöneticisidir ama Satürn de yücelir terazi burcunda. Onun için yani o düzen kavramı e, Satürn'den gelir yani daha çok. E, yani terazi çocukları hayatları boyunca bu dediğim kavramları keşfetme e, yolculuğunda olurlar. Adalet, denge, güzellik, estetik. E, yani bu hayatları e, ya da bu hayattaki rollerini anlama şekilleri ya da kendilerine anlam verme şekilleri buradan geçer. Bunu yaparken de, e, de genelde e, biraz yüzeysel davranma eğiliminde olurlar. E, onu biraz açıklamam lazım. Yani biraz daha dış görünüşe önem verir, dış güzelliğe önem verme eğiliminde olurlar. Tabi bu e, çocukluktan e, olgun zamana doğru ilerlerken değişir bu durum. E, tıpkı şuna benzetir yani. Terazi burcunun olduğu yılın bölümünde artık güneş ufkun altına inmiştir. Yani karanlık güç kazanmaya başlamıştır. Günler uzamaya başlamıştır. Yani güneş yer altına iner. Onun için bu dönemde hep bir yargılama vardır. Hristiyan astrolojisinde Judgment Day denir yani. Ee, yani bir muhakeme durumu var. Terazinin kefeleri. Ee, adaletin gözleri de kör olur biliyorsunuz. Yani Venüs'ün de e, gözlerinde bant vardır. Neden? Çünkü yani doğruyu bulmak için ya da doğru değerlendirme yapabilmek için böyle etrafımızda çok fazla böyle yüzeysel şeylere e, takılmamamız lazım. Odaklanmamız lazım. Onun için karanlık yani Satürn'ün hükmettiği yer, Güneş'in yer altına inmesi, e, bu yani e, adaletin gözünün kör olması veya kapalı olması çok önemli bir kavramdır. E, yani bu teraziler bu güzelliği, e, dengeyi, uyumu e, dediğim gibi biraz e, yüzeysel değerlendirme eğilimi içinde olabilirler. Özellikle hayatlarının erken dönemler. Ne bileyim bu, bu kıyafet bana yakıştı. Bugün ben de böyle <laughs> giyindim. E, maymun gibi terazileri e, anlatabilmek için. Yani bu kıyafet bana güzel oldu mu? İşte makyajım nasıl? E, evim yeterince güzel olmuş mu falan. Yani ama asıl e, Yani denge, adalet, estetik anlayışı yani terazi temalarında astrolojide bu şekilde değildir. Yani superficial olmaması lazım. Biraz İngilizce kelime ama yüzeysel olmaması lazım yani. Ee, yani bunların biraz daha böyle bu kavramların e, içi boş kavramlar değil, daha çok e, felsefik değeri, derinliği olan kavramlar olduğu benimsetilmesi gerekebilir terazi çocuklarına. Umarım çok karışık anlatmamışımdır. Ee, bir de yani terazi çocuklarının bu kavramlara yaklaşımları hayatı boyunca değişir. Ee, yani popüler olma ihtiyacıyla bu kavramları çok fazla kullanabilirler. Demin dediğim gibi işte makyaj yapmak, güzel görünmek, modaya önem vermek ya da her gün ayrı bir kafede e, yemek yiyip oradaki resimlerini falan çekip e, Instagram'da paylaşmak. Yani Instagram'da mesela çok fazla resim olanlar genelde terazi burçlarıdır. Yani çok da genelleme yapmak istemiyorum tabii ama e, yani gösterişli bir şekilde ya da yüzeysel bir şekilde e, ifade ederler bu kavramları. Ama yaşları ilerledikçe e, bu kavramların altında yatan felsefeyi daha iyi anlamaya başlarlar. Genelde yani terazilerin e, güzellik, adalet, denge e, kavramlarına yaklaşımları yirmilerinde çok farklıdır, otuzlarında çok farklıdır, kırklarında çok farklı olur. Onun için e, yani aynı güneşin ufkun altına inmesi gibi, karanlığa gitmesi gibi yani bu konularda yavaş yavaş e, derinleşme yaşarlar. E, onun için yani bu süreçleri biraz dikkate alınmalı. Bunun biraz yavaş ilerleyen bir süreç olduğu e, görülmeli ve bu, bu şekilde takdir edilmeli. Yani sert bir şekilde böyle e, bu kadar yüzeysel olma e, falan telkininde bulunulmamalı. Çünkü yavaş ilerleyen bir süreç e, dediğim gibi. E, belki biraz daha bu konularda daha derin düşünmeye sevk edilebilirler ama zorlanmadan. Satürn terazi burcunun e, yücelim yöneticisidir. E, biliyorsunuz diyelim. <laughs> E, Satürn aynı zamanda zıtlıkların da e, yöneticisidir ya da gezegenidir. Onun için yani terazi e, burçlarının, çocuklarının diyelim farklı sosyal ortamlara adapte olma kabiliyetleri çok yüksek olur. Hani hava gibi yani. Her yere uyum sağlarlar. E, mesela annesi babası boşanan teraziler iki tarafa da rahatlıkla adapte olma kabiliyetine sahiptirler. E, ama uzun vadede bu uyum becerileri e, yani yeteri kadar subjektif olmamalarına sebep olabilir. Yani karar almakta e, zorluk yaşayabilirler. Kendileri bir şey yapacakları zaman e, arada kalabilirler. O nedenle bu adapte olmalı becerileri takdir edilmeli devamlı. Yani ne bileyim, inanamıyorum ne kadar çabuk uyum sağladın e, bu konuya, nasıl yaptın bunu e, falan diyerek Kendileri için bir karar almak durumunda kaldıkları zaman da bu süreçte desteklenmeli. Yani bir tarafa adapte olmak zorunda olmadıkları bir şekilde hissettirilmeli. Ee, çok kontrolcü olurlar aslında terazi burçları. Ee, yani Venüs'ün burcudur, rahattır falan ama Satürn, Satürn'ü hiç unutmamak lazım yani. Orada düzen, kontrol ee, gibi konular önemli. Ee, kaosu sevmezler. Yani hep düzeni severler. Uyum, denge. Ee, her şeyi uyumlu hale getirmek isterler. Yani böyle bir müzisyenin her şeyi tam tonunda çalması gibi yani ritimde çalması gibi. Ee, ama kaos da düzenin bir parçasıdır. Var ya dolarların bir doların üstünde ordo ab chao. Ee, düzen kaostan doğar gibi. Yani düzen olması için kaosun da olması lazım. Bunu da hatırlatmak gerekebilir e, terazi çocuklarına. Ee, yani kaos zamanlarında da e, ya da kaos hissettikleri zamanda da desteklenmeye çok fazla ihtiyaçları olabilir. Ee, dediğim gibi yani kaosun da bu hayatın bir parçası olduğu bazen hatırlatılabilir. Bir de Mısır mitolojisinde e, şey vardır. E, o yargılama gününde kalple tüy <coughs> bir kefeye konur. Biliyorsunuz mutlaka. Ve kalbi tüyden hafif olanlar e, yargılamaya geçerler, cennete giderler. E, yani ruhlar bu alemi terk ettiğinde e, yargılama gününde kalpleri terazi kefesinde hafif olanlar cennete giderler özetle. Yani kalbin tüyden hafif olma ihtimali tabii ki yoktur e, fiziksel alemde ama ezoterik bir prensip olarak e, bakmak lazım bu duruma. Yani tüye de baktığınız zaman tüy de hava ile alakalı bir şeydir aslında. Yani şöyle açıklamaya çalışayım. Yani düzen, denge, uyum takıntılarına önem vermek lazım. Ama bunların hiçbir zaman e, kalpten daha önemli olmama, olmadıkları e, hatırlatılmalı terazi burcuna. Biraz daha açmaya çalışayım. Yani etrafımızda harika bir kozmik düzen var. Bunun da farkındadır e, teraziler. Ama bütün bu güzellik, denge aslında bizim kalbimizi desteklemek için vardır. Kalpte nedir? Ruhumuzdur. Yani e, daha sevgi dolu olabilmemiz için, daha yaratıcı olabilmemiz için e, biz de bu, duya, bu duyguları uyandırmak için vardır bu düzen. O düzenin dış güzelliğine, o güzelliğin dış güzelliğine kapılmamak lazım. Teraziler bu e, eğilimde olurlar. Yani bunların kalplerini hafifletmesi için var olan şeyler olduğu hatırlatmalı, hatırlatılması gerekebilir. Bugün biraz felsefik oldum ama çünkü kalp düzene uymaz yani. Düzen kalbe uymak e, zorundadır. Yani dediğim gibi bütün o e, güzellik, kozmik denge, evrensel sevgi, uyum, harmoni e, kalplerimizi hafifletmek için vardır. E, yani bir müzisyeni düşünün. Bütün notaları biliyor, scale'leri, tonları biliyor. E, yani bütün müzik bilgisi harika, ritim duygusu süper. Her şeye hakim. E, ama yani harika da müzik yapıyor olabilir ama o yaptığı müziği hissettirebilmek için, yani kalplere girebilmek için ya da kalbini e, tercüme edebilmek için müzikle e, asıl kalbinin temiz olması lazım. Yani bilgi yetmiyor e, işe. E, müziğin güzel olması. Zaten müzik kelimesi ilhamdan gelir, muse'dan gelir. E, yani başka e, alemlerden alınan bir ilhamdır müzik. Yani onu tabii ki e, bilgi önemli ama kalpten gelen bir şeydir. Dolayısıyla e, yani bir e, duygu uyandırabilmeleri için terazi e, burçlarının o güzelliği kullanarak e, ruhlarının da desteklenmesi lazım. E, yani müziğin kuralları onu icra etmenize yardımcı olabilir ama e, dediğim gibi ilhamı ifade edebilmek için kalbe ihtiyacınız vardır. Yani ruha. Hep kalp, sol, güneş, sol, core, cuore, kalp, merkez. Ee, yani hep şuraya geliyoruz yani. Terazi çocuklarına e, yüzeysellik, sığlık, dış e, e, görünüme önem vermeme, e, yani bunların asıl amaçlarının, bu dış güzelliğin asıl amacının e, kalplerinin, ruhlarının güzelliğini ortaya çıkmak için var olan şeyler olduğu hatırlatılmalı, anlatılmalı ya da. E, mesela devamlı partiler organize ederler falan böyle. Her şey şıkır şıkır olsun falan isterler. Ama o her şeyin mükemmel olması o partinin e, çok güzel bir e, duygu uyandırmasına sebep olmayabilir. Partide ne kadar eğlendiğiniz, o part, o güzelliğe ne kadar ruh kattığınız da önemlidir. <laughs> Çok uzattım. Çok felsefik şey yaptım. Yani bu bunlar terazi çocuklarına e, hissettirilmesi gereken gerçekler olabilir. Şimdilik terazi burçları için söyleyeceklerim bu kadar olsun. Ne kaldı şimdi? Akreplerle devam edeceğiz. Görüşmek üzere.